Günaydınlar. Bugün de kahvaltımı hazırladım arkadaşlar. Şimdi aloe veramı katıyorum. Metabolizmanızı hızlandıracak. Ödem attıracak. Hücre yenileyecek. Ve çayımız, konsantre çayımız bitkisel. Kandaki yağları atacak. Detoks yapacak arkadaşlar. Shake'ten önce bunu almamız gerekiyor. Mutlaka. Mide ve bağırsak temizliği için gerekli. İlk önce bunu alacağız. Aloe vera ve bitkisel çayımız. Ardından shake'imiz. İçinde peki neler var? Ahududulu shake'imiz var içinde arkadaşlar. Öğün yerine geçen kilo kontrolü için 25 vitamin, mineral, yüksek bir protein, probiyotik lif, multifiberimiz var içinde yarım ölçek. Bağırsak sistemi için muhteşem bir ürün. Lif için bol bol. Probos en sevdiğim. Sporda çok kullanıyorum. Yüksek protein. Muhteşem. Yarım ölçek ondan. Heartwell var. Bol bol lif için. Beyaz ve kırmızı kan oluşumu için arkadaşlar. Hazırladık shake'imizi. Gün boyu enerji, gün boyu zinde kalma, daha rahat sindirim sistemi muhteşem. Almanız gereken protein, kalori var arkadaşlar burada. Yani bir günde almanız gereken lif, protein, kalori gerçekten çok önemli. Proteini zengin bir üründür Herbalife. Kalorisi kısıtlanmış bir üründür. Mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Koç desteğiyle birlikte sizi birebir takip ediyoruz. Kişiye özel programımız, Fit Maraton gruplarımız. Birebir takip arkadaşlar. Hadi bakalım.